Evet arkadaşlar, bugün yine bir akşam üzeri suyuna çıkıyoruz. Kemer'deyiz. Yine Nadir komutanım burada. Yine Murat Bey burada. Selamlar. Çok güzel bir gün. Hava şahane. Deniz de gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bugün ani gelişen bir planlamayla hemen bunu yaptık. Ee, <laughs>
Balıklardan gelen telefon üzerine.
Yağız
komutanım ne diyor? Balıklardan gelen. Komutanım bir daha tekrarlayın.
Balıklardan gelen telefon üzerine hemen hareketlendik.
<laughs> Evet. Ee, inşallah hedefimizde yine jig yapacağız. Ee, sırtı çekiyoruz. Hedefimizde yine balık var malum. Tutabildiğimiz kadar. Belki gidebilirsek e, derin su deneyeceğiz. İnşallah güzel bir balık günü olacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, oynak bulduk. Üzerine doğru gidiyoruz ileride. Şöyle göstereyim.
Nasıl lazım?
Arkadaşlar bakın. Oynaklar var, bakın şöyle göstereyim.
Burada martının olduğu yere bak.
Şöyle bakın, martılar burada. Olduğu gibi oynak burası.
Aa, kamış var. Her yerde oynak var.
Her taraf oynak. Arkadaşlar bakın şuraya bakın. Oynaklara bakın ilerideki.
Neyse, onun dönüşü de var.
Evet. Burada da var.
Giderken alamazsak dönerken alacağız. Sakin olur ya bizim şeyin öyle kuvvetli. Onun gibi yani.
Komutanım.
Efendim.
Ne diyorsun sen bu konuda şimdi?
Şimdi köyün merasına geldik. Muhtar yok. Kimden izin isteyeceğiz merada?
Murat'cığım, kaptanım.
Vallahi abi fırtınadan geldik yani bildiğin.
Yine vallahi fırtınadan geldik.
Aynen şu anda
Ama gayet şu anda deniz güzel.
Deniz güzellik yaptı bize.
güzel bir deniz var.
Ee, evet. Güzel bir deniz var.
Bakalım. İnşallah dip de güzeldir.
Şimdi ben balığı bulacağım yine size, merak etmeyin, az kaldı.
İnşallah kaptanım şimdi balığı nasılsa bulacak bize.
Evet. Yapmadığı iş değil yani.
Biz de atacağız.
Yapmadığı iş değil. Doğru.
Bir dakika bekleyin. Komutanım böyle gelin.
Hop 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 hop.
Geç geç geç.
Var, var balık var.
Basın, basın.
Evet, komutanıma geldi.
Evet.
Evet, komutanıma geldi balık.
Hadi bakalım ne geliyor.
Evet geliyor.
İnşallah pörtlek. Köpek balığı olmasın. <laughs>
Evet kaptanım, teşekkür ederiz, buldun.
İnşallah. Hadi bakalım inşallah.
Evet, bakıyoruz oltamızın ucuna.
Bir yavaşlayayım da.
Bir yavaşlayın. Balık kafa atmıyor çünkü şu an.
Evet.
Kafa atmıyor.
Evet, demin kafa atıyordu.
Evet, atmıyor.
Şimdi atmıyor bak.
Evet. Yok şu an.
Şöyle bir bakalım.
Yok.
Şu anda balık yok.
Yok. O zaman salalım tekrar hiç.
Evet.
Aslında iki tane gemimiz var ama daha, daha inmeden
Nasıl vardı değil mi? Tabii inme. Ben o yüzden ilkinde dedim yani bir şey var orada.
Evet ya, sen hissettin ama.
Hani ucundan falan görüldü zaten. Komutanım oraya alın yine onu. Ben kakıcı hazırlıyorum ben.
Hazırla hazırla.
Komutanım onu indirelim.
Hı?
İndirelim.
İndi indi zaten. İndi.
Dipte mi?
Tabii dipte.
Tamam.
Dipte şu an.
Bir saniye. Şimdi şöyle bir isterseniz koyun oltayı. Şimdi oradan ayarlaya ayarlaya gelelim onu. Şimdi, bir dakika.
Bayağı gergin şu an.
Tamam. Yok siz siz yapın. Ben size sadece hani oltayı şeyden kaldırın. Yavaş yavaş buraya gelmesi lazım oltanın. Oturduğunda bir daha yapacağız. Evet bir daha. Sarın sarın biraz sarın.
Ha, sar sar sar, hızlı sar.
Sanki vuruyor.
Bir şey var gibi var gibi
Var
Evet, evet.
var gibi.
var gibi.
Evet.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin daha çok şey yapmıyor. Biraz daha sarın komutanım.
Of! Of! Nasıl vurdu gördün mü?
Ha, evet. Biraz daha sarın şimdi.
Köpek balığı olabilir ha.
He, ben de ona benzettim. Çünkü inmeden aldı onu tam. Biraz şimdi otursun bekleyelim.
Acaba yemler duruyor mu?
Bir şey hareket ediyor. Bir bakacağız abi. Çünkü iki yüz doksan altı metre.
Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık ama e, devamı gelmedi. Oltamızın ucunu kontrol ediyoruz şu anda.
Bir daha sıfırlayıp çekebilirsiniz aslında.
E, yem geliyor.
Var mı yemleri?
Bir tanesi duruyor gibi.
Biri duruyor. Diğerine de bir bakalım komutanım. Bir dakika. Ben alayım.
Bir yere gitmiş mi?
Diğeri gitmiş.
Ben, ben alayım buradan daha kolay.
Tamam. Oldu.
Evet.
Birini kaybetmişiz.
Birini yemiş.
Evet.
Evet, birini yemiş.
Evet. Komutanım.
Takımda bir şey var mı ona bakalım. Köpek balığı değil demek ki. Herhangi bir herhangi bir diş, diş izi yok, bir şey yok.
Bence de değil. Yok.
Yıpranma yok şeyde, köstekte.
Şeyden çıkartın yerinde. Şu çıksın komutanım şey.
Aha.
İbrahim abi bunları açıyorum.
Evet evet, yerim ondan. Evet komutanım.
Evet, hadi bakalım.
Evet komutanım yemini tazeledi.
İlk ilk atışta onlar şanslıydı. Bakalım ikinci atışta ne olacak?
İlk vuruşta hemen al, e, vuruşu hissettik ama maalesef yemimizi yedi. Tekrar salıyoruz. Hadi rast gelsin komutanım.
Hadi rast gelsin.
Hadi inşallah.
Ucuna kadar sarmışız. Şöyle bir gevşetelim.
Evet şu anda iki yüz kırk, iki yüz elli metre mi şu anda? iki yüz kırk beş.
İşte iki yüz kırk beş. Biraz bize doğru yaklaşsın.
Şu an aşağısı çünkü iki yüz kırk yedi gösteriyor.
Daha çok gidecek komutanım.
Bir elli metre daha gidecek. Demin öyle gitti.
Hı hı. Komutanım çapraz tutuca geçti.
Ne, ne tutuş?
Çapraz. <laughs>
Aha. Takıldı bak dibe bu sefer.
Yani şimdi biraz sararak getirmemiz lazım komutanım.
Evet komutanım aldı.
Allah.
Komutanım yavaş. Yavaş komutanım.
Allah Allah. Ayağım kaydı. <laughs>
Bir dakika.
Evet.
Ya.
Aldık arkadaşlar.
Evet geliyor.
Evet geliyor.
Evet arkadaşlar aldık.
Gözlüğümü takayım artık. <laughs> Evet geliyor.
<laughs>
Bu sefer geliyor.
Hadi komutanım hayırlı olsun.
Heh.
Evet komutanım yakaladı. Çekiyor.
Şöyle göstereyim ucunu.
Of! Of! Of!
Hop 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 hop.
İyi, iyi kafa atıyor.
Of! Çok güzel. Şeyi alabilir misin Murat Bey? Dökülmesin burada. Heh. Şöyle İbrahim Bey'e yaklaşayım. Heh.
Siz bu tarafa gelin böyle çekin.
O tarafa, o tarafa.
Of!
Gelin böyle. Ben
Of! Çok
O tarafa.
ayarladım burayı.
güzel kafa basıyor.
Böyle ayarladım.
O tarafa.
Gelin.
Arkadaşlar çok güzel kafa vuruyor. Bakın. Bakın.
Of!
Of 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 of.
Ay maşallah ya.
İnşallah.
Maşallah. Hadi komutanım.
İstediğimiz balıktır inşallah.
Evet evet.
<laughs> Abi inşallah istediğimiz balık.
Evet Muratçım. Bence de istediğimiz balık. Evet komutanım.
Biraz var daha.
Daha iki yüz kırk metre var arkadaşlar. <laughs> Komutanım yapıyor bu sporu ya.
Evet.
Çapraz tutuşla.
Of! Evet hala bizimle güzel.
Çapraz tutuşla.
Ay maşallah ya, güzel bir şey ya. İyi yani ağırlığı.
Murat Bey acıktın herhalde. Balıktan önce mi?
Balığın keyfini abi.
Of!
<laughs>
Yoksa biliyorum meyve tabağı gönderdi.
Murat Bey biraz önce dedi ki e, aşağıda balıklar olmazsa bir yanarlı dönerli meyve tabağı gönderelim dedi.
Oh!
Ama kendisi götürüyor meyveleri.
Oh, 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 oh.
Geldi.
Geldi mi? Geliyor mu?
Yok yok, daha iki yüz metre var.
<laughs>
Anam biter mi bu çile? <laughs> Neyse sonu güzel olsun.
Evet.
yüz doksan metre, on metre, on metre söyleyeyim bari.
<laughs> Oy oy oy, ne güzel bakıyor bakın.
O. Oy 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 oy.
Kaç kilo hissediyorsun? Evet, şeyleri alalım.
sekiz.
sekiz. Evet Murat Bey.
Ee, on bir.
O nasıl hissetsin? Tutmuyor ki.
<laughs>
Şuraya motora değmesin.
Ee, ben de tahminde bulunuyorum. yedi kilo civarı.
O. Oo.
İnşallah tabii istediğimiz balıktır.
Evet, evet.
Evet evet. Oh oh.
Komutanım. Heh, öyle. Alırız oradan, hiç şey yapmayın. Açılacak zaten eğer şeyse.
Oh oh.
Aslında arkadaşlar ciddi de bir dalga var aslında.
Oh. Ay Allah'ım ya.
Ee, çalkalanıyoruz bayağı bir te- teknede ama e, zor şartlarda balığı aldık.
Evet. yüz kırk metre kaldı.
Şöyle göstereyim bakın.
Ay. Allah Allah Allah.
Dalgaları, teknemiz nasıl oynuyor.
Çok zor şartlardayız. Oh.
Komutanım ara sıra kalama yapıyor ha.
Ha? Ya şey kuvvetli balık yani.
Bak. Ara sıra duruyor.
Yanaş diyorum yanaş.
Evet, durduruyor makine ya.
Evet.
Ara sıra duruyor, farkında değilsin sen.
Allah.
Oy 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 Allah.
İnşallah.
Maşallah maşallah.
Çok zor şartlar altındaydık.
Oy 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 oy.
O bu ne ya böyle?
Dalga vurdu. Dalga yandan geldiği için şey yapıyor.
Yandan geliyor, evet. Çok sallanıyoruz arkadaşlar.
Yani e, ben motoru düzelteyim mi?
Ay ay.
Böyle çekeceğim şimdi abi. Ayarlayacağım bir dakika.
Çok kalama yapıyor arkadaşlar balık.
Evet, son yetmiş metre.
Son yetmiş metre. Bak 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 gitmiyor. Hiç yerinden bile kıpırdamıyor olta. Sen şey yapıyorsun ama. Bak burada kalama yapıyor.
Tamam. Şeyi kakı çal istersen oradan. Takılmayalım. Tamam, böyle çok güzel oldu.
Bakın şöyle.
Tamam. Durdum ben.
Evet, son elli metre.
Muratçım kakıç sende.
Tamam.
Al canım.
Biraz e, biraz sancak yapman lazım. Heh.
Böyle gelirken motoru yukarı kaldıracağım ben.
Evet, son otuz beş metre. Biraz sancak.
Motoru. Ama yapamam, terse giderim.
Yaparsan terse gider. Hiç elleme.
O olta doğru geliyor da onun için dedim.
Tamam, ben motorları durdurdum komutanım yine.
Tamam, son otuz metre zaten. O son an, evet, son anda göreceğiz ha.
Arkadaşlar ayna yapacak. Evet. Teknenin altında yalnız şu anda. Arkadaşlar.
Tamam abi, yapacak. Yavaşça yavaşça dönecek tekne. Şurada bir şey. Evet, pörtlek.
Evet.
Evet, pörtlek.
Abi çekme şu an.
Arkadaşlar geldi pörtleğimiz.
Evet, geldi.
Evet. Woo!
Abi oraya al. Yakın zoomlayabilirsin.
Woo! Geldi pörtleğimiz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Durun, ben şimdi şeyi almam lazım.
Geldi pörtleğimiz.
Bir dakika.
Evet, ben çekiyorum içeriye doğru.
Komutanım alın, ben kakıcı alacağım.
Şey, dili şişmiş zaten.
Ben kakıcı alacağım.
Tamam. Tamam, acele etme. Dili şişmiş.
Şeyinden, ağzından sok. Ağzından.
Bir saniye, bir dakika, göremiyorum çünkü.
Heh. O tek iğne tutuyor ha.
Ağzından.
Bir dakika komutanım, göremiyorum. Göremiyorum.
Ver abi ver.
Tek iğne tutuyor ha.
Ver, tek yine tutuyor.
Tamam,
Tamam, şey, panik
Sakın.
çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin.
yapma. Dur. Heh. Ben tutuyorum sadece.
Dur. Aman ağzına dikkat et. Abi. Hah. Dur, olmadı.
<laughs> Evet.
Evet. Evet. <laughs>
Evet, evet oldu. Bu sefer oldu.
İşte.
Ha.
<laughs> Bu sefer oldu arkadaşlar.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Hadi hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum komutanım.
Şey, dur şuradan.
Tamam, bıraktım ben şöyle.
Evet. Balığımız burada arkadaşlar.
Şu makine.
Motorları indireyim bir dakika.
Balığımız burada arkadaşlar. Dur, dur.
Abi sen bu tarafa geç. İbrahim abi.
Dur, geliyorum abi, geliyorum.
Şey, şunu tutarsanız.
Ben şunu da tuttum.
Oltayı. Tamam, ben tuttum balığı.
Tamam, ben bunu aldım.
Şuraya.
Komutanım bir saniye.
O yemimizin bir tanesi de duruyor.
Süper. İşte arkadaşlar pörtleğimiz.
Süper mi, züber mi? Şuradan çıkaralım iğnesini. Vay be. Çok yordu beni ya ama çok büyük değilmiş.
<laughs> Yine
Vallahi nereden kalmış ya? Bırakın bana, siz alın balığı.
Ha!
şu tarafa geç.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Oh.
İşte pörtleğimiz.
Ah.
Tebrik ediyorum komutanım.
Hava kötü demedik, dalga var demedik.
<laughs>
Geldik. Ha! Ha! Evet.
Evet, evet, Murat arkadaşımız attı şu anda oltasını.
Şaka.
Sırayla bugün bir tanacom çalışıyoruz. Mecburen elektrik tesisatımızda ufak bir hata oldu.
Teknik sebeplerden dolayı.
Ee, inşallah güzel balıklar gelecek devamında. Evet Muratçım. Bu arada komutanımız tartıyor balığı.
Balığa bak.
Oo, sekiz, dokuz.
Buyurun arkadaşlar. Çevir.
Hatta dokuz kilo.
dokuz kilo evet arkadaşlar.
Oh.
Görüyorsunuz. dokuz kilo.
Oh. Oy.
Kafadan olduğu için sıkıntı olmaz yani.
Evet, evet. Önemli olan yandan vurması. Başka şey yapamam.
Son çabuk değil. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımızı sona erdirdik.
Evet.
Evet. Bayağı bir dalgalı denizlerle
Vallahi bugün
Bütün
mücadele ettik.
bayağıdır her türlü mücadeleye karşı koyarak.
rüzgarları gördük. Ama ama öğleden sonra çıktık zaten. Geç çıktık. Hedef balık vardı. Neydi?
Pörtlekti.
Neydi? <laughs>
Ve hep beraber işte buyurun.
Oh şöyle.
Şöyle tutalım komutanım. Evet.
Şöyle evet balığımız. Hedeflediğimiz balığı aldık. Geldik.
Elimize sağlık.
Bugünkü avımız da böylece
Hepimizin aynı.
Şöyle tutalım hep beraber üçümüz.
şeye şeye ulaşmış oldu.
Şöyle bakalım.
Evet.
Şöyle tutsana zahmet.
Evet.
Şöyle yaş- biraz aşağı indirin.
Heh.
Heh, görünmüyor burada.
Görünüyor işte.
<laughs> Şöyle.
Sen al abi.
Zeki Müren de bizi görecek.
<laughs> Şöyle.
Heh. Bak sinekler de burada hala gitmemişler.
Çok teşekkür ederiz. Ee, öncelikle yine kaptanımıza teşekkür ederiz.
Evet. Evet evet. Gene balığı buldu.
Bize yine balığı buldu.
Böyle dalgalı bir denizde.
Evet, çok dalgalıydı bugün.
Hani aynen giderken hatta dönelim mi bile düşünürken hadi dedik bu kadar gelmişiz.
Evet. Evet. Ama ilginçti
Yani.
<laughs>
yani, lokal bir dalga. Sonra yatan deniz ama ölü dalgası vardı.
Çok. Darısı
Darısı peşinde olan herkese.
herkese. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz.